Siyasetin şöyle bir dili olabilir mi? Biz sizin cibiliyetinizi biliyoruz diyor muhalefete. Neymiş bunların cibiliyeti? Keşke söylesen de biz de bilsek. Cibiliyetinizi biliyoruz diyorsun. Açıkla da biz de bilelim neymiş muhalefetin cibiliyeti. Böyle bir söylem olabilir mi? İnsanları ötekileştirerek, insanları ayırdarak, insanları kamplaştırarak ülkeyi yöneten ülkedeki bütün halkı kapsamak zorunda, bütün halka eşit mesafede olmak zorunda. Böyle kamplaştırarak, yandaşlaştırarak bir ülke yönetilmez. Bir tarafa oluk oluk akıtırken bir tarafın boğazından kesmek ne kadar adalete uygun, ne kadar inanca uygun, ne kadar inanmış olduğunuz dine uygun.
Likey.